Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu lila bel çantamı süsleyeceğiz. Ama arkadaşlar nelerle? Labubularla tabii ki de. Arkadaşlar bu arada yarın benim şöyle ben çıkartmıştım. Böyle renksiz çıkarttım. Bu dev labubudan geliyor. Dev kral labubu. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bir de yarın geliyor. Çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar bu çantamı süsleyelim. Her yerine şu an asacağım. Her yerine arkadaşlar. Bütün her yerine. Çantama hiçbir şey koymasam da olur. Çünkü düşer her şey. <laughs> Arkadaşlar şöyle pembeyi taktım. Şöyle kendime asayım, öyle takalım. Pembeyi taktım. Pembenin yanına da şöyle Zizi'yi takacağım. Zizi. Çok tatlı ya. Ben bunu en çok seviyorum. Çok güzelsin sen çünkü. Arkadaşlar bunu da hemen takalım. Taktım. Arkadaşlar bunu da onun üstüne takıyorum. Bunu da taktım. Çok güzel. Şimdi hangisini taksam? Bunu takacağım. Şimdi. Hatta arkadaşlar bu. Tabii ki de bu en sevdiğim. Ay, bunları da yana yana takın. Bunu da taktım arkadaşlar. Çantam labubuyla doldu. Şu alta ya da durun arkadaşlar. Nereye takabilirim ki hiç aklıma gelmiyor. Onların halkalarına taksam aslında bu arada çok iyi olur. Şöyle lila, ay, siyahın halkasına takacağım. Taktım. Arkadaşlar şimdi ben bunu takıyorum. Takıldı hemen. Onun altına da bir tane koku şöyle. Bu da çok tatlı. Buna da bayılıyorum. Bunu da kırmızının halkasına taktım. Ve arkadaşlar bunun halkasını kaybettiğim için bunu takamadım ama halka bulup takacağım. Arkadaşlar çantam böyle artık. Böyle bir duruma geldi. Labubularla. Şöyle çok tatlı oldu. Arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Görüşürüz.